Mototaş'tan herkese merhabalar. Ben Mustafa Üzer. Bugün sizlere Dainese markasının Dover motosiklet ayakkabısından bahsedeceğim. Motosiklet kullanırken ekipmanın önemini her videomda vurguluyorum. Motosiklet eldiveninin, kaskın, montun, pantolonun ve ayakkabının aslında bir bütün olarak kullanılması gerektiğini her videomda dile getiriyoruz. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilir, bildirimleri açabilir ve her cuma saat 19.00'da yeni videoyla motosiklete dair her şeyden haberdar olabilirsiniz. Sizler de bizleri desteklemeyi unutmayın. Bugün 2021 sezonuna yeni ürünlerini anlatmaya başlıyoruz. Dover'da bu yeni gelen sezonun yeni ürünlerinden bir tanesi aslında. İki farklı rengiyle geliyor. Kadın erkek birçok ayak ölçüsüne göre de uyum sağlayabiliyor. Ürünün özelliklerinden bahsetmek gerekirsek temel özellik olarak şehir içi kullanımında, günlük kullanımda da kullanabileceğiniz bir ayakkabı olarak karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki koruma özelliğinin oluyor olması, GORE-TEX su geçirmez membrana sahip oluyor olması ve deri, ek ve süet parçalarla bir arada buluşarak koruma kısımlarıyla birlikte de motosiklet kullanırken giymemize imkan veriyor. Görünüş itibariyle de normal bir kot pantolonun altında giydiğinizde normal günlük bir ayakkabıymış gibi duracak. Motosiklet ayakkabıları birazcık daha böyle botlar özellikle kaba duruyor ve kaba durduğu zaman günlük hayatımızda onları kullanamayabiliyoruz. Günlük kullanımda giyiyoruz ama koruma zafiyeti olabilir ve bizleri güvenlik anlamında riske sokabileceğini düşünerek o ayakkabıları da tercih etmeyebiliyoruz. O yüzden 2021 yılında yeni motosiklet sezonunda Dainese Dover modeliyle aslında tam istenileni bizlere sunmuş durumda. Hem günlük kullanımda giyebiliyoruz hem de koruma performansıyla GORE-TEX oluyor olması, su geçirmez oluyor olması ve koruma ek parçalarıyla da bizde de gerçekten güvenli bir sürüş yapma imkanı sunuyor. Peki arkadaşların aklına şöyle bir soru gelebilir. Yazlık mı, kışlık mı, hangi mevsim aralıklarında kullanacağız? Çünkü GORE-TEX ile ilgili şöyle bir ön yargı var. GORE-TEX yazın çok sıcak tutacakmış gibi geliyor. Yağmur almıyor olması bunun itici özelliğiyle, su itici özelliğiyle alakalı bir durum. Aynı zamanda da yazın kullanabilmesi için de nefes alabilen yapısı var. İşte Gore-Tex'in en belirgin özellikleri yaz kış kullanım performansına uyum sağlayacak bir motosiklet ayakkabısı olmayı başarıyor Dover modeli de. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta bir cırt yapı var. Dainese'nin kendi marka logo ve amblemini görüyorsunuz. Onun üst kısmında derinin üzerine yazılmış olan bir GORE-TEX amblemi ve GORE-TEX yazısı göze çarpıyor. Alt taban yapısı kaydırmaz özel bir yapıya sahip. Şöyle alt kısmını da gösterecek olursak düz korumaları var. Koruma kısımları hem arka tarafta, bilek kısımlarında ve ayak ucu kısımlarında korumaları mevcut. Motosiklet kullanırken başımıza bir kaza olayı geldiğinde sürtünmede bir yeri vurduğumuzda ayağımıza zarar vermemesini, bileğimizin kırılmamasını ve tabii ki hayatta tutmamızı sağlayan önemli ekipmanlar olması için olmazsa olmaz parçalar olmayı başarıyor koruyucu ekipmanlar anlamında. Dainese Dover'a baktığımız zaman neler görebiliyoruz? En güzel özelliklerinden bir tanesi giymek ve çıkartmak çok kolay. Tabii ki ayağımıza giydiğimiz zaman kaza anında hemen çıkmıyor ama normal oturumda şuradaki cırt yapısıyla Şöyle göstereceğim. Yavaşça açabiliyoruz. Şöyle bir deri kapak gibi aslında ve burada da bağcıkları var. Bağcıklar da çok kolay. Şurada pimleri var gördüğünüz gibi. Bu kısımdan yavaşça ayakkabımızı kapatabiliyoruz ve güzel bir şekilde ayağımıza göre giyebiliyoruz. İki rengi var demiştik. Bir gri tabanlı, bir de neon sarı yeşilli olan bir taban rengi var. Bu arada tam arka kısmında, topuk kısmında da reflektif ekler var. Buradaki reflektif uç kısımları ışık aldığında, hele ki gece sürüşlerinde tabii ki neon olan birazcık daha görünür, görünürlüğü arttırıyor. Sürüş güvenliğini arttırıyor ama bir de her ikisinin de arka kısmında bulunan şuradaki uç ek parçalar sayesinde farlar, ışıklar geldiği zaman üzerinize yansımasını sağlıyor ve bu yansıtıcı ekler sayesinde de uzun yolculuklarda, gece sürüşlerinde güvenilir olmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi nacizane şunu da söyleyeceğim, samimi olsun diye, gelir gelmez Dover'ın bu rengini kendim ben de aldım. Şimdi genelde satıcılar vardır ya, işte ben de evimde aldım, kullanıyorum. Gerçekten öyle. Fotoğraf bulursam kullanırım. Kendime Dainese'nin yeni sezon kıyafetlerinden çok güzel bir kombin yaptım. Dainese Dover'da almış olduğum, yapmış olduğum ekipman kombinin bir parçası oldu. Çok sevildi. Mağazaya gelenlerde, işte yorumlarda da bakıyorum. Normalde günlük yaşantıda da giyerken ayakkabıların çok güzel bir motosiklet ayakkabısı ama günlük yaşantıda da kullanabiliyorum. Yani motosikletten inde de giyebiliyorum. O yüzden beni çok rahat ettirdi. Peki performans, kullanışlılık rahat mı, nasıl derseniz, şimdi tabii ki çok sıcaklar daha gelmedi. Şu an Haziran aylarına yaklaşıyoruz. Mayıs ayındayız. Haziran'da, Temmuz'da tabii ki sıcaklarda performansını bir görmek lazım. Bununla ilgili de lütfen soruları aşağı yorum kısmına yazın. Ben de oradan cevaplıyor olacağım. Şu an için giydiğimde tabii ki 27-28 dereceleri görüyoruz ama herhangi bir terletme, işte bir kötü koku gibi herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Bir kullanıcı olarak bunları rahat bir şekilde söyleyebilirim. İnanıyorum ki Dainese zaten motosiklete dair üretmiş olduğu bütün ekipmanlarla kullanıcıların istediği ürünleri yapmaya odaklı ve onları hiçbir şekilde rahatsız etmek istemiyor. Olması gereken de bu. Rahat bir şekilde sürüş konforu bizlere sunmalı ki biz de motosiklet kullanırken böyle ekipmanları tercih edebilelim. Peki neler var başka? Şöyle bakacağım arkadaşlar. Ürünleri yerine doğru koyayım. Deri ve GORE-TEX su geçirmez membranlı sneakers bir ayakkabı. Hava şartları nasıl olursa olsun şehrin sokaklarında rahat bir şekilde özgürce giyebileceğiniz bir motosiklet ayakkabısı olmayı başarıyor. Dayanıklı kayış kapatma, vites değiştirici korumaları mevcut, yansıtıcı uçlar mevcut, farklılaştırılmış tasarıma sahip kauçuk tabanı mevcut, ana bağlama sistemi, ana malzemeler olarak sığır derisi ve süet kısımlar var. Koruma performansı olarak ayak bileklerinde sert uç kısımları ve sertifikalı standartlara uygun koruyucular da mevcut. En belirgin özelliği dediğim gibi hem günlük kullanımda uygun olması hem de nefes alabilen GORE-TEX bir yapıdan oluşuyor olması bu ayakkabılar Türkiye'ye geldiğinde ilk gözüme çarpan özelliklerden ve tabii ki sahibi olmak istediğim ayakkabılar arasında oldu. Sizler de yakından görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bizi izleyen değerli izleyicilerden çok güzel yorumlar geliyor, sorular geliyor. Ürünleri nerede bulacağız, ne yapacağız diye. Aslında her videonun açıklama kısmında videolarla alakalı, ürünlerle alakalı açıklamaları bırakıyorum aşağıda link şeklinde. Hem bu ürünleri bulabileceğiniz aşağıda yazılı olan www.mototaş.com.tr adresinden ürünlere ulaşabilirsiniz.
İstanbul içerisinde bulunan birçok mağazanın adres ve telefon bilgileri de orada yer alıyor. Oradan da uzman satış temsilcileriyle iletişime geçebilirsiniz. Ürünler hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben nacizane 2001'de yeni kreaksiyonda neler var, neler geldi sizlerle buluşturmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce de ürünleri anlatmaya çalıştım. Beni vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.